Herkese merhaba arkadaşlar. Yılan Eylül, Orhun ve Hira'nın yalnız kalmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Orhun'un kalbine sızacağım ben diyor. Eylül kabus gördüğünü ve çok korktuğunu söyleyerek Orhun'un yanında kalmasını sağlamak istedi. Ama Behiye Hızır gibi yetişti. Orhun Hira ile baş başa kalmak için sabırsızlanıyor, saatine bakıyordu. Hira Eylül'ün şehvetle Orhun'a baktığını gördü. Hira daha sonra Orhun ile konuştu ve Eylül'ün davranışlarında bir tuhaflık sezdiğini söyledi. Hira bugünden sonra Eylül'ü sürekli kontrol edecek. Hira daha sonra Eylül ile konuştu. Hira evinin huzurlu ve mutlu bir yuva olduğunu söyledi. Hira aslında Eylül'ün yanlış fikirlere kapılmaması için Hira nazikçe Eylül'ü uyarmış oldu. Hira Eylül'ün davranışlarından rahatsız olacak ve Eylül'ü bir kez daha uyaracak. Güçlü Hira için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Eylül Orhun'u etkileyebilmek için saçlarını artık toplamıyor ve bir tonda makyaj yapmış. Orhun'a güzel görünmek istiyor. Eylül Orhun'a çok şey borçlu olduğunu söyleyerek teşekkür etmek istediğini söyledi. Eylül Hira'nın geçmişte Orhun'a yaptığı gibi kahve yapacak, yanına da kalp şeklinde bir çikolata koyacak. Orhun kahveyi görünce şaşıracak. Hem de kalp şeklindeki çikolatayı da fark edecek. Orhun Eylül'ün ilgisinden rahatsız olacak. Hira Orhun'un yanına gelecek. Orhun Hira'ya sarılacak ve sevdiği karısını bir güzel Eylül'ün yanında öpecek. Aslında Orhun bu davranışıyla Eylül'e karısına aşık olduğunu göstermek istiyor. Benden uzak dur kızım diyor. Orhun Eylül'ü konaktan bir an önce göndersin. Hira Eylül gibi bir aptal kız yüzünden kesinlikle üzülmesin ve vicdan azabı çekmesin. Benim gibi düşünenler, Eylül'den nefret edenler ve gitmesini isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira ve Orhun Eylül'ün kafasının karıştığını düşünecek. Hira nazik bir şekilde Eylül'ü uyardı. Ama Eylül Hira'nın Orhun'u kaybetmekten korktuğunu düşünecek. Maalesef Eylül saçmalıklarına devam edecek. Nihayet Hira Eylül'ü sert bir şekilde uyarmaya karar verecek. Aziz büyük patronu yakında yakalayacağını söylüyor. Ama Gürbüz Ece'yi kurtarmak isteyecek ve önce kafası karışacak, ne yapacağını bilemeyecek. Ama Gürbüz Aziz ile birlikte büyük patrona tuzak kuracak.